Merhaba, bugün günlerden cuma, video çekmenin gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz geleceğini, geçmişteki olayları, gün, geleceğinin yansımasıyla ilgili çözüm önerileri. Bununla ilgili gerekli sayfalarla gerekli e, gerekli kurumlar tarafından da yardım alabilirsiniz. Bununla ilgili gerekli görüşleri de vardır. Olumlu. Olumsuz görüşler ise sizin düşünce e, düşünce yapınızla ilgilidir. Ve davranışlarınızla ilgili olan kısmı da zamanla çözülebilir. Zamanla olumlu yönde etkileyebilir. Bununla ilgili gerekli çalışmalarla e, yapabilirsiniz. Örnek, e, bir olay karşısında nasıl davranmanız gerektiğini gösteren durumlar da vardır. Bununla ilgili gerekli örnekler de gerekli kişilerle ilgilidir. E, kişi, e, sizinle ilgili düşüncelerini yansıtmasıyla ilgili de gerekli görüşleri de belirtebilir. Bununla ilgili gerekli koşulları da değerlendirerek ona göre plan, e, planlar, ona göre de e, çözüm önerileri de vardır. Bununla ilgili gerekli yollarda, gerekli koşullara da bakabilir. Bununla ilgili gerekli görüşlerinizle ilgili de bilgi de alabilir. Bununla ilgili de gerekli yöntemler de bulabilir. Örnek, geçmişle ilgili olumsuz olan olayları yansıması sizin nasıl tepki vermenizle ilgilidir. Nasıl tepki verdiğinize göre, nasıl tepki verdiğinize göre de değerlendirebilir. Örnek, e, olay mesela geçmişteki durumu geleceğinin yansıması ve ona göre de çözüm önerileri de vardır. Bununla ilgili gerekli koşullara da bakabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu dilerim ve iyi günler. Bu arada hayırlı bayra- hayırlı bayramlar hepinize.
Hepimiz, hepimizle hepimizle ilgilidir. Bununla ilgili gerekli görüşlerinizle görüşlerinizle e, olumlu olabilir ya da olumsuz da olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu dilerim. İyi günler ve hayırlı cumalar mübarek eylesin. İyi günler.